Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü bölümümüzde, çağdaş edebiyatın en önemli isimlerinden biri olan Amin Maalouf'un unutulmaz eseri Doğunun Limanlarına derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Bu eser, tarih, kimlik, aidiyet ve çok kültürlülüğün bir arada işlendiği, bireysel hikayelerle evrensel soruları harmanlayan etkileyici bir roman. Doğunun Limanları, sadece bir ailenin ya da bir bireyin hikayesi değil. Aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü, Doğu ile Batı'nın çarpışması ve kültürlerin bir arada yaşama çabası hakkında güçlü bir anlatı. Hadi, bu büyüleyici hikayenin detaylarına birlikte bakalım. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amin Maalouf, Doğu'nun limanlarında bizi Akdeniz'in o karmaşık, çok kültürlü coğrafyasına götürüyor. Romanın ana ekseni, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının bireylerin hayatlarına olan etkileri. Ancak bu hikaye, sadece tarihsel bir roman değil, aynı zamanda kimlik, aidiyet ve insanın geçmişle olan hesaplaşmasını işleyen derin bir metin. Kitap, bir ailenin geçmişini, atalarının trajedilerini ve bu trajedilerin karakterlerin bugünkü kimliklerini nasıl şekillendirdiğini anlatıyor. Hem kişisel bir arayış hem de tarihsel bir yolculuk olan bu eser, tarih ve birey arasındaki karmaşık ilişkiyi anlamamıza yardımcı oluyor. Ana karakterimiz, ailesinin köklerini araştırırken, geçmişin gölgelerinin bugüne nasıl yansıdığını anlamaya çalışıyor. Bu hikaye, dedesinin Osmanlı'nın çöküşü sırasında yaşadıklarından başlıyor ve ailesinin göç, sürgün ve kimlik mücadelesiyle devam ediyor. Dede, Osmanlı hanedanından gelen bir figür. Ancak bu soyluluk, ona bir yük haline geliyor. Osmanlı'nın çöküşüyle birlikte bir devrin kapanışına tanıklık ediyor. Anne ve baba, farklı kültürlerden gelen ebeveynler, kimlik çatışmasının merkezindedir. Anne bir Ermeni, baba ise Osmanlı soylularından bir doktor. Bu kültürel farklılık, onların hayatlarını hem zenginleştirir hem de karmaşık hale getirir. Eser boyunca, ana karakterin, ailesinin geçmişiyle yüzleşirken kim olduğunu bulmaya çalışmasına tanık oluruz. Geçmişin acıları, bugünün sorularına yanıt ararken bir rehber haline gelir. Kimlik ve aidiyet. Roman, bireyin kimlik arayışını işler. Kimlik, sadece bireyin seçimi değil, tarihsel olayların bir mirası olarak sunulur. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü, karakterlerin kimliklerinde derin yaralar açar.
Doğu ve Batı çatışması. Doğu Akdeniz'in çok kültürlü yapısı, romanın merkezindedir. Doğu ve Batı arasındaki bu sürekli gerilim, bireylerin yaşamlarında somutlaşır. Göç ve sürgün. Karakterler, yeni bir hayat için doğudan kaçmaya çalışır. Ancak geçmiş, peşlerini bırakmaz. Aşk ve ihanet. Eserdeki romantik ilişkiler, sadece kişisel duygular değil, aynı zamanda tarihsel olayların izdüşümleriyle şekillenir. Doğunun Limanları, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde geçiyor. Roman, bu çöküşün bireylerin hayatlarındaki yansımalarını ustaca işler. Adana ayaklanmaları. Ermeni mahallelerinin yağmalandığı bu trajik olay, romanın en çarpıcı sahnelerinden biridir. Ana karakterin ailesi, bu olaylardan doğrudan etkilenir. Osmanlı'nın çöküşü. Bir imparatorluğun yıkılışı, karakterlerin bireysel hikayelerinde kayıplar ve değişimler yaratır. Maalouf, bu tarihsel arka planı, bireylerin kimlik arayışlarıyla ustaca birleştirir. Dede, Osmanlı'nın ihtişamlı geçmişine tanıklık eden bir figürdür. Ancak çöküşle birlikte bu ihtişam, bir yük haline gelir. Onun hikayesi, bir dönemin kapanışı ve bireysel trajediler arasında güçlü bir bağ oluşturur. Anne ve baba. Anne Ermeni bir ailenin kızı, baba ise Osmanlı soylularından bir doktor. İkisi arasındaki ilişki, Doğu ve Batı'nın çatışmasını ve birleşimini yansıtır. Romanın sonu, geçmişle hesaplaşmanın zorunluluğunu vurgular. Geçmiş, sadece bir hatıra değildir. Bugünkü kimliğimizin temel bir parçasıdır. Amin Maalouf, çok kültürlülüğün bir zenginlik olduğunu ancak bunun sürdürülebilir olabilmesi için geçmişle yüzleşilmesi gerektiğini vurgular. Bugün, kimlik, aidiyet ve göç gibi konular hala güncel ve tartışmalı. Maalouf'un eseri, bu tartışmalara edebi bir derinlik kazandırıyor. Tarihin bireyler üzerindeki etkisini anlamak, geleceği daha iyi inşa edebilmemizi sağlıyor. Sevgili dinleyiciler, bugün Amin Maalouf'un Doğunun Limanları adlı eserini detaylıca ele aldık. Tarih, kimlik ve aidiyet gibi derin meselelerin edebi bir dille nasıl işlenebileceğini gördük. Eğer siz de geçmişin izleriyle bugünü anlamaya çalışıyorsanız, bu kitabı mutlaka okumalısınız. Kitapların büyülü dünyasında kalın.